Merhaba turşu severler. Bugün sizlere pancarından nasıl turşu yapılacağı konusunda bir video kaydı almak istedim. Görmüş olduğunuz gibi bu kerem pancarı. Ee, tabii biz bunu e, bir tanesini doğradık, hazırladık. Video uzun olmasın diye. Tabii bu doğrama konusu standart bir şey. Çok fazla insan zorlanmayacağı için <coughs> sadece yapım aşamasını gösteriyoruz. Bu bizim katalitikimiz. Altını açıyoruz. Evet, altını açtık. Arkadaşlar biz bunu doğradık bu şekilde, büyüklükte olacak şekilde. Ee, kerem pancarını bunu doğradık. Bu görmüş olduğunuz kerem pancarından doğranmış hali, biraz önce gösterdiklerim. Daha önce ateşte kaynattığımız suyun içine bunları dolduruyoruz. Kaynayan suyun içine dolduruyoruz bunları. Bu şekilde. Önceden biz bunu hazırladık. Video uzamasın diye zaten nasıl kesileceği konusunda yani beş aşağı beş yukarı standart insanlar bunları kesebiliyor. Arkadaşlar böyle ben başkalarının anlattığı gibi şöyle faydalı, böyle faydalı bilmem ne falan demiyorum. Çünkü ben kimyacı değilim. Faydası olup olmadığını bilmem. Biz bunu damak zevki için yapıyoruz. Yani faydası var mı yok mu onu bizim bileceğimiz işler değil bunlar. Bunlar kimyacıların işte vesaire kişilerin bileceği işler. Ben bunları görmüş olduğunuz gibi sıcak suyun içine doldurdum buraya. Yani böyle bir fazla pişirmeden böyle sadece içindeki zararlı maddeler sıcak suda belki çözülür mü, işte pişer mi, <clears throat> ölür mü? Yani bu tür şeyleri ben pek bilmiyorum. Ben damak zevkine hitaben turşu yapıyorum. Damak zevkine hitaben turşu yapıyorum. Bunu kaynayan suyun içine koyduk. Ee, tabii su az geldi. Bir miktar daha kaynamış su ilave ediyorum buna ben. Evet. Kaynayan suyun içine koyduk bunları. Böyle azıcık bir şey, bir dakika kadar bunu burada ateşte kaynatacağız. Bunu böyle çok fazla pişirmeyeceğiz tabii.
Evet. Ee, ben bunu karıştırdım bir miktar. Bir miktar karıştırdıktan sonra böyle bir dakika kadar da altı yanık bir şekilde bekleteceğim. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi e, soğuk suyum var. Bu şeyin içinde soğuk suyum var. Bunu soğuk sıcak sudan çıkarttıktan sonra hemen soğuk suyun içine atacağım bunları. Tabi burada bir şoklama söz konusu. Yani şoklanmış olacak ee, bizim bu karalahana, şey pardon, kerem pancarlarımız. Daha sonra içine e, bu turşumuzun içine böyle çeşitli biberlerden e, çeşitli biberlerden sarımsak bir miktar, bir miktar havuç ilave edeceğim. Bir miktar da tuz ilave edeceğim. Evet. Bu malzemeleri de ilave edeceğimiz malzemeler bunlar. Tabii e, şimdi bu e, bunun bu kadar kaynaması kafi. Bunu biz pişirmiyoruz. Sadece sıcak suda, yani kendimize göre sterilize ediyoruz. Belki doğrudur, belki doğru değildir. Ben bu konularda şey değilim. Yani biz böyle öğrendik e, çocukluğumuzdan. Böyle yapıyoruz. Mutlaka bunların farklı farklı varyantları vardır. Çok fazla pişirmiyoruz. Sadece sıcak suda bir dakika ya da bilemedin iki dakika ateşin şiddetine göre kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra altını kapatalım. Artık da altının yanmasına gerek yok. Bunu hemen e, soğuk suya bandırıyoruz. Yani bu burada bir şoklama oluyor. Yani da sıcaklıktan bir anda soğuk suya geçtiğinde böyle bir şoklama oluyor burada. Ee, tabii burada dikkat edilmesi gereken husus e, mutlaka kaynatılıp soğutulmuş suyu biz tercih ediyoruz. Yani bizim şeyimiz bu. Mutlaka bunun başka varyantları, e, efendime söyleyeyim başka türleri vardır. Biz iddialı değiliz. Yani tek böyle oluyor, en iyisi bu oluyor falan diye. Bu tamamen damak zevkiyle alakalı bir şey. Biz böyle öğrendik, böyle gördük. Başka yerlerde de mutlaka turşular denedik. Ama bizim en çok e, beğendiğimiz, severek yediğimiz turşu bu şekilde.
Bunları soğuk suyun içine bandırdık. Sıcak suda iki dakika kaynattık. Yani e, belki yanlış anlaşılır diye ufak bir açıklama yapayım. <clears throat> Sıcak suda kaynattık derken ilk önce suyu kaynatıyoruz. Kaynamış suyun içine bunu ilave ediyoruz. Daha sonra hemen buradan şişemizi alalım ve e, bu şişemizin içine bu gör buraya doldurduğumuz şeyleri şişemizin içine koyacağız. Soğuk suya kaynardı biraz önce ama soğuk suya attığımız için soğudu bu. Yani şeyine gerek kalmadı. Atıyoruz böyle içine. Yani bu sıcak doldurulmuyor arkadaşlar. Sıcak sudan çıkarttık da sıcak sıcak doldurduğumuzu zannetmeyin. Yani burada soğuk suyun içine attığımızda bu burada bir şoklama söz konusu oldu. Ve e, soğudu yani bu. Şimdi ara ara buralara biber atıyoruz. Turşumuza değişik tat versin diye. Birkaç tane sarımsak atıyoruz. Ondan sonra şuradan birkaç tane havuç atıyoruz. Parçalanmış tabi havuçlar. Daha sonra yine buradan lahanadan lahana dolduruyoruz. Evet, lahanalarımızı doldurduk. Ee, umduğumuz gibi olmadı. Yetmedi. Şişemizin üstü açık kaldı. Tabi şişemizin üstünün açık kalması iyi değil. Biz bunu yeniden tekrardan e, bunu şey yapacağız. Yani bu ikinci lahanayı da keseceğiz. Şuradan biraz da sarımsak atalım. Arkadaşlar ikinci lahanayı kesmek zorundayız. İkinci lahana, çünkü birinci lahana yetmedi. İkinci lahanayı mecburen ilave edeceğiz. Arkadaşlar ben bu lahanayı herkes farklı farklı kesebilir. Yani bunun böyle bir şöyle kesilirse böyle olur, böyle kesilirse böyle olur diye bir şeyimiz yok. Bize yarım lahana lazım olacağı için biz bunu yarısını kesiyoruz. Yarısını kestim bunun. Dış yapraklarını şey diye atıyorum. Kirli diye. Dış yapraklarını kirli olduğu için